Merhaba arkadaşlar, ben HEADSHOT kanalından Bekir. Arkadaşlar bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Ee, <laughs> bugün Agario'nun yeni sürümünü oynayacağız. Yanımda iki tane konuğum var, adlarınızı söyleyin.
Benim adım Mustafa.
Ben de Yusuf.
Yani hiç agarza falan uğraşmayın çünkü yemleri çok küçük.
Aynen, ben açıkla.
Beni zaten önceden tanıyorsunuz. Birlikte videolar çekmiştik Bekir'le.
Yusuf Öz diye kanalı var onun.
Dur şuraya şey yazalım Bekir.
Ne yazalım?
Siyah ekran yapayım mı arkadaşlar?
Dur. Dursun ya. Beyaz da dursun. Tamam.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onu yine veririm.
Niye girmedi ya?
Bilmiyorum. Videoda olduğumuz içindir. Bir video durduralım. Sonra geliriz.
<laughs> Bekir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan oyunumuza başlayalım. Masa artı oldu adımız.
Heh.
Tamam.
Heh, tamam, şimdi açıldı.
Nasıl artı oldu da kötü oldu ya.
Olsun.
Neyse.
Video
Bakın yemler eşek kadar.
Kaç. Kaç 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 kovalıyor.
Yavrusu.
piçin yavrusu beni kovalıyor.
<laughs>
<laughs> Lan dikene.
Lan o ne? O kadar görünmüyor da var ya.
Dikene. Büyü de ye ye onu. Piçin yavrusunu. <laughs>
Aynen, cebde biraz videoda olduğumuz için kasıyor. Özür dileriz arkadaşlar.
Zaten normalde de kasıyor belki senin.
Ben de değil mi zaten?
Farkındaysan. Hı?
Normalde de mi kasıyor?
He.
Normalde kasmıyor.
Kasıyor ama evet kasıyor. Yani yalan söylemeyek.
Söylemeyecek.
Bir Mustafa'ya geçince kasıyor. Biz de jet gibi ya.
He belli.
<laughs> Mustafa uğursuzluğundan mıdır mıdır?
Hmm, evet evet.
Allah Allah.
Evet.
Tamam.
Hep öyle oldu zaten.
Videomuza başladı. İki dakika bile olmadı.
Hadi. Aha, ye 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 ye.
<coughs> Gel lan buraya piçin yavrusu.
Onu, onu daha yemek oğlum.
Oo.
Piçin yavrusu.
Yersin yersin.
Yavrularını yerik.
Yersin dostum. Oo.
Yavrularını yerik. Lan dikkat et ona.
Piçin yavrusuna bak, piçin yavrusuna.
Yiyemez yiyemez yiyemez. Lan patlatın lan patlat. Oo patlat. Oo.
Patlamış lan.
Ha ye lan.
O ne lan öyle gidecek gidecek.
Aha hepsini yiyecek. Aha ben yiyeceğim.
Uf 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 uf. Ye ye ye.
Piçin yavrusunu da aldım. Uuu.
Oh.
iki bin. Yes. Come on baby. <laughs>
<laughs>
Vay yem iyice küçülüyor şey yaptıkça yedikçe.
Aynen. Lan şunları bir alsam var ya. Önden yem.
Arkada da arkada arkadaşımızın kardeşi Bekir oynuyor.
Boşluk atsan oğlum ya.
O yüzden biraz şey geliyor.
Ha.
Ses.
Şu birleşmemiz lazım.
Oha onun sese bak.
Şimdi birleşmesi çok fazla uzun sürüyor oğlum ya.
<laughs>
Şurada bir şey var bak.
Keşke ayrılmasaydım. Oğlum ona gitme, ona gitme.
Selahattin. <laughs> Selahattin. Lan diken var. Dikenleri.
Nerede kendime? Ha, şunlar mı?
Yani şunlar var.
Tamam. Eline göstermene gerek yok.
Aha ye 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 yes.
Gel buraya babana gel.
Get off the. Hadi.
Ah kaçtı.
Hayır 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 hayır.
Kaçmasaydı gitmişti.
Lan birle.
Ya şu bir birleş de var ya.
Kaçmasaydı kaymaklı ekmek.
Aha birleşti.
Kaçmasaydı o kaymaklı ekmek, ekmek kadayıfıydı.
Oo piçin yavrusu şey olmuş. Çabuk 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 çabuk.
Piçin yavrusu.
Oo, kardeş.
Lan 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 lan.
Yürü lan.
Çık yukarı, yukarı çık, yukarı çık.
Lan belli
Nah yersin beni.
Kurtulamayacağız,
Nah yersin beni.
olmuyor lan.
kurtulamayacağız, kurtulamayacağız.
Nah yer beni, nah yer beni. Yiyemez lan, yiyemez. Biçim de yiyor beni. Lan
Siyah ekran
O
yiyemeyeceğim.
olsa yok daha var bak sol.
kızıktı. Aa yiyor, yiyor.
Ya yiyor ya. Hop göz göre göre gidiyor lan. Space space ya.
Ver bende sıra sıra bende ya
Sıra bende oğlum.
Sıra
Sıra
sıra bende
Yusuf'ta.
bende.
ya.
Sıra sıra Yusuf'ta. Tamam.
Nasıl artı yerine şu Nasa'yı bir yapak önce ha.
Aha ooo nereden başladıydın?
Lan dur bekle, başlamadan yedi. Adamın dibinden başlattı beni. Ha.
Oha, bu nasıl bir şey lan?
Adamın dibinden başlattı, gören var mı?
Aynen.
Ay patlayayım.
Direkt oyun fake yaptı yani.
Piçin yavrusu var mı şimdi?
Bakalım, yok.
Lan şu Selo
Kıçımın kıçımın
Aa, Selo, Selo ye.
ye Selo.
kenarı var.
Birinci X, ikinci only.
Bak şu bak. Atlayacak sana atlayacak.
Lider tablosuna bakarsanız orada bir de aa piçin yavrusu burada.
Lan Selo ye lan Selo ye.
O piçin yavrusu on dokuz. Selo ye lan.
Lan Selo ye lan. Ye Selo. Oo.
Oo, iyi yedik Selo ya.
Gel babana gel şimdi babana gel.
Şu Ziya'yı da yesek.
Şunu kısa.
Ziya.
Ziya Zuhiya.
Boş yok atma Yusuf bence.
Ziya Fauzi.
Boşluk atmayacağım zaten. O büyüyor, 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 büyüyor.
Oo.
Vallahi büyüyor adam.
Sen ooo.
Aa adamım acıdı. Lan ödüm koptu lan.
Daha deminki ha o. Bekir yiyen.
Hadi şunu ye.
O.
Lan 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 kaç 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 kaç.
Aa kaç kaç kaç, o büyüdü.
O seni yer. Yer o seni. Biraz şöyle ye ondan sonra.
Yo şey bölünse yiyemez.
Biraz hastayım.
Kaçıncısın Yusuf?
Şu anda şeye giremedim.
Murat Baldım var. Şeyi gördünüz mü? Geri zekalı.
Oo, bak bak çek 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 oraya çek oraya çek.
Görün mü?
Çek Yusuf. Bölünecek salağa bak.
Ya.
Çek diyor bölünüyorsun.
Oğlum.
Çek diyor oraya çek diyor ya.
Tamam tamam. Susabilirsin.
Ha lan ver tamam kendim şuna.
Açın dibine de yenmezsin ha. Değil mi? Adam on dördüncüymüş açın dibi. Biz bir birleşsek kim bilir kaçıncı oluruz.
Bence yiyecekler Yusuf. Şey atsala boşluk atsala bir.
Şunu şunu yiyeceğim.
He, o da seni yer ama Yasemin.
Oha büyüdü lan.
Kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Aa, o da seni yedi.
Açtım.
Var o sonuncuydu.
Hadi.
Ver ver.
Aa.
Ver.
Şimdi sıra şeyde.
O sonuncuydu, kurtulamadım.
Sen istediğin adını gir. İstediğini gir. Ne hoca?
Bir dakika ben siyah ekransız oynayamıyorum.
Bu girme mıstık bir işe yaramıyor.
Siyah deme abi.
Dur lan aç siyah ekran. Dur lan yaz ya. Heh.
Hadi yaz artık. Baba merhaba.
Başlat. Bismillah.
Sen Mustafa sen de oyna sonra videoyu bitirelim.
Mustafa kanaldaki en artist arkadaşımız.
Belli kimin artist olduğu.
Bunlar bizim kanalda değil de orta kanal açmıştı oyuncular burada.
Koyduğu attan böyle arkadaşlar, bakarsanız.
Lan daha adam duruyor orada ya.
Yalana lan.
<clears throat>
Dikene çekecek beni. Daha kendisi dikene ekmeği bilmeyen insan bana artist diyor.
yirminci olduk ya.
Bak hele bak hele bak hele. Dikene çekecek beni. Var mı?
yirminci olduk şuna baksana. Bak piçin yavrusuna bak kaçıncı olmuş.
Ama şu Beyaz kareli şey var ya bir tane.
Mıstık dikkat et ha.
Oo baba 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 babanıza.
Aa, al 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 al. Hmm.
Şimdi babanıza.
on ikinci olduk gördün mü? Lan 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 al oğlum al.
Allah Allah ekber.
Oo seni iyi. Aa, oh be.
Kasma lan kasma kasma kasma. Oh yedi.
Ye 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 ye.
Oh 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 piçin yavrusunu da yedik.
Oh. Oo on dördüncüyüz beyler.
on dördüncü. Ah on üç olsak yeter bize.
Tamam tamam. Babanıza bakın yaptım adamı da. Bak diken bak.
<laughs>
Diken. Bak hele asa.
Sen de ye.
Oo, oha lan herkes bölünmüş. Ne bu böyle? Aha bak bak çekiyorlar ha sağa. Şimdi boşluk atsam.
Ye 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 çabuk ye. Boşluk atma, boşluk atma.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şu sarı seni yer.
Çekin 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 çekin. Aa, çek onu çek onu çek. Lan.
Allah bismillah.
Şunu bir yersem var ya çok pis olur. Şunu bir yersem ooo come on. Shit man.
Ne diyorsun Mıstık?
Ama benim
Onu da yedik.
Oo, onu da yedik. Musti sen üç bin puanla
Hadi hadi.
babanıza bakın. on dördüncü.
rekoru kırdın sen Mustafa.
Şu an on dördüncüsün.
Musti rekoru kırdı arkadaşlar. on dördüncü oldu. Ben on, yirminci mi olmuştum ben Yusuf?
Evet.
Sen bir ara yirminci oldun, sonra seni geri attı.
Şimdi dur. Acıdım neyse.
on beşinciye düşüyor Mıstık. Çabuk. Bir şeyler ye.
on dört. Hadi on üç ol ya.
Heh.
Bak hele büyükçe yemin ah.
O on beşinci oldum tekrar.
Oo patladı patladı patladı.
Aha P B'yi ye, P B'yi.
Yes, come on.
<laughs>
Yes. <laughs> Gel buraya gel gel. Oha ben bebeğe bak.
Oh.
Lan nasıl?
Ye Mıstık, onu yersin lan dal. Onu yersin, sen ondan büyüksün.
Aa çekiyor.
Onu ye. Patla.
Kendi patlayacak herhalde.
Patlamadı.
Aa aşağıdakini yeseydin soğan P K K diye.
Aha tamam. Verdi kendini verdi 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 verdi.
Yes, come on baby.
Oha.
Ver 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 ver.
Verdi bizde.
Tamam oğlum gayrı ya. Mücadele etme artık.
Ya zaten öyle gidecek.
Mıstık şu tarafa doğru kırılıyor.
Aynı boy.
Şimdi küçükleri de yesek.
Hay köşeye sıkıştı. Oha.
Dal şimdi kenara dal. Tam kenara dal.
Aa patlatacak patlatacak patlatacak.
Tam kenara da.
Kenara çekiyor bak.
Aha şunu ye bak. Online oyuncu ne diyor bak sağ tarafta.
Oha adam. Aa bak patladı.
Patladı.
Oo gel lan gel. Oğlum çok kasıyor. Çok kasıyor.
Şu an hiç kasmıyor Mıstık farkındaysa.
Oğlum gitmiyor benimki.
Ama ya büyüdük de ondan.
Büyüsün, büyüdün de ondan yavaşsın.
Lan bir görsen var.
Aslında boşluk atacaksın ha.
Yukarıdakine dal. Yukarıdakine dal. Dal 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 dal.
Musti boşluk atsana.
Dal dal dal. Dal lan dal ona dal. Hadi. Hadi.
Adam diyor.
Oo, hadi.
Oo.
Mustafa altı bin puan yaptı arkadaşlar.
Onuncusu Mıstık.
Hadi ye.
Hadi dal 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 dal.
Hadi hadi. Kaçtı lan.
Videomuz dokuz dakika olmuş.
Şunlara bak. Oo, hadi ya kaçtı.
Videomuz dokuz buçuk dakika olmuş. Yeni de artık bitirelim Mustafa.
Yok arkadaş bir dakika dur. Heh.
Videoyu bitirelim mi o zaman?
Al kardeş ye beni ye beni.
Neyse arkadaşlar, bugün bizden bu kadar.
Arkadaşlar video be...
Rekor bende.
Aynen.
Rekor bende arkadaşlar.
Rekor Mustafa'da.
Dur dur dur. Arkadaşlar videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve özellikle de HEADSHOT kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.